Herhangi bir hastalığı tedavi etmek için iyot kullanmak istiyorsanız, hastalığın adı ne olursa olsun bunu bir e, doktor kontrolünde yapmanız gerekir.
Evet.
E, ama ben e, sağlıklı kalmak için iyot kullanmak istiyorum derseniz e, sizin için en önemli kriter şudur. Biraz önce söyledim. Japonlar beslenmeleriyle belli bir miktar iyot alıyorlar. Bu e, miktarın ortalama on ila on iki buçuk miligram olduğu günlük e, hesaplanıyor. Yani bir Japon günde beslenmesiyle on iki buçuk miligram civarında iyot alıyor. Bunun Lugol'ün karşılığı nedir bunda? yüzde ikilik Lugol'den günde beş damladır. Şimdi Japonlar beslenmesiyle bu kadar iyot alıp sağlıklarıyla ilgili herhangi bir problem yaşamıyorsa, e, vücutlarını iyota doygun hale getirebiliyorlarsa siz de aldığını şeyde alabilirsiniz.
Güvenlidir.
Şimdi iyottaki daha yüksek dozlardaki problem iyotun vücuda zarar vermesi ihtimalinden kaynaklanmaz. İyot yüksek dozlara çıkıldığında detoks etkisi oluşur. Şimdi vücudunuzda toksinleri, birikmiş olan toksinleri açığa çıkartarak atılması e, ilgili süreçleri başlatır. Şimdi sizin vücudunuzda toksinleri uzaklaştırmak için karaciğerinizin iyi çalışıyor olması lazım, böbreklerinizin iyi çalışıyor olması lazım. Bu toksinlerin vücuttan atılabilir hale gelmesi için bir takım mineraller yeterli olması lazım, vitaminlerinizin yeterli olması lazım. İşte daha yüksek dozlara çıkıp da detoks etkisi belirginleştiğinde e, ilave bir vitamin mineralleri de beraberinde kullanmazsanız açığa çıkan bu toksinler sizde bir yorgunluk, e, sinirlilik hali oluşturabilir. Bunu yaşamamak için bu tabloyu iyi yönetecek şekilde ilave vitamin mineraller kullanarak iyot
Neler hocam muhakkak kullanılması gerekenler? Sanırım C.
C vitamini, magnezyum, çinko, selenyum gibi vitamin mineraller, D vitamini düzeyinin özellikle tiroid fonksiyonlarının iyi olması için yüksek olması lazım.
Hı hı.
Şimdi işte burada bir iyot bilgili doktor danışmanlığına ihtiyaç olur.
Hı.
Şimdi kabaca bunlar ama sizde hangisi? Mesela demiriniz çok düşüktür. Siz günde iki üç birim demir almanız gerekir. Onun o dozda ilave edilmesi lazım. Herkese standart. İşte biraz önce söylediğim gibi hastalık karşılığında şu ilaç, böyle bir şey yok. E, kişiye özgü bunlar planlanması lazım. İşte o noktada iyodu daha yüksek dozlara çıktığınızda veya bir hastalık için kullanmak istiyorsanız mutlaka bir e, iyot e, bilgili doktordan danışmanlık almak gerekir. Tabii iyodofobiye sahip bir doktora gittiğinizde o zaten kullan diyecektir. Boşuna da yormayın kendinizi almak için.